Hiç siktir et.
Kanka burada zaten troll olmama ihtimali yok ki bu etkinlikte zaten.
Ya amına koyayım. Tamam dur dur. Syntax yapar gibi dur bekle. Syntax çekeyim.
Sintex hoş geldin.
Beni niye çektiniz, aşağıda konuşuyorduk.
Ebenin amı yani o zaman amına koyayım.
Ay amını sikeyim seni Syntax.
Aşağıda ne konuşuyorsunuz? Biz de inelim aşağıda muhabbet edelim o zaman amına koyayım. Bu kadar koysa. Yayın niye izlemiyorsunuz?
Allah Allah bunlar ne ya?
<laughs>
Amcık ben bu yayını kime açıyorum ya? Ya Ferit yayın açmışım bugün. 8 kişi müzik dinleme odasında müzik dinliyor. Bir de ben de girdim yayındayken. Manyak bunlar ya.
Gördüm amına koyayım.
Allah Allah. O zaman açmayayım yayını.
Çektiğim videoya bak.
<laughs> Oğlum adamlar takılıyor, sana ne ya?
Ya yayın saati yayın, ders zamanı ders.
<laughs>
<laughs> Müzik zamanı müzik.
Emmi'yi çektim. Emmi.
Emmi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim.
Katman ha bunlar hep. Ferit dikkat et. Emmicim hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk abi. İyiyim.